Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün Yüksek Elo'da tek atan kritik Navorli volibear oynuyoruz. Karşımızda İllaoi var, şöyle bir bakalım. 768K. <laughs> Ya abi şimdi bu adam bizim içimizden geçecek. 500K bu ne? Pantheon. Adam bir de Nick'i Nautilus, ona rağmen Pantheon oynuyor. 92K Sylas. Hemen bir liglere bakalım. Bizim volibear şu şekilde. Elmas 3 99 LP. Ustalık 20 LP, 164 kazanma oranı bayağı iyi. Elmas 4, Elmas 2, Elmas 1. Bu üçü bayağı kötü. Ormancımız da iyi. Elmas 1 154 kazanma oranı. İllaoi sıralaması var. 159 win rate, 157 win rate, 165 Smurf büyük ihtimalle bu. Plat olduğuna göre. Elmas 1 seri maçı. Karşımızda İllaoi 13.sü var 157 kazanma oranıyla. Hadi şunun içinden geçelim. Ay mate, gidin. Burayı terk edin. Klasik ilk yetenek W ile başladım. Cheese taktiği atacağız. Bu adam aleyhini zehir etmem lazım eğer kazanmak istiyorsam. E yeteneğini falan açarsa geçmiş olsun bana. Kollarını dolduruyor gibi. Umarım buraya bakmazsın. <laughs> taowb cheese taktiği başlıyor arkadaşlar. Şöyle biraz challenge remote atalım. Geçen İllaoi geldiğinde zorlanmış mıydım ya? Nasus'la zorlanmıştım. Voli ile zorlanacağım sanmıyorum. Umarım bak lafımı yiyeceğim. Kaç yüz kaydı bu? 700 mü 600 mü? 500 müydü? Unuttum lan. Güzel. Cheese atamadık ama olsun. Minyon aldırmıyorum. Minyon niye beni kovalıyor? Ya bunun mantığı nedir? Bela oldu lan minyon bana. Yaklaştırmadım minyonlara. Oo. Bir dakika, W açtı sandım. Pasifi gelmiş oradan. Ben de W'yu nasıl açtı diyecektim. Hiç yaklaşmıyor lan. Bu nasıl bir spacing? Üf. Hasarın güzelliğine gel. Illaoi'yu birazcık perişan ettik sanki, değil mi? Yeteneklerini güzelce dodge'luyoruz. Biri geldi buraya. Vallahi ölüyordun Sylas. Nasıl bir yardım istemeyse bu da. Vallahi ölmemeyi de başardım. Sylas 2 level kaldı. Çok güzel oynadık ya. Oğlum adamı mahvettik. Sylas gelmez ya, değil mi? Geldi. Tamam, burada abartmayacağız artık. Gelmeyeceksin değil mi üzerime? Güzel, Sylas da öldü. İş yıkama, bir tane bundan, bir tane ayakkabı. Devam ediyoruz. AD Volibear'ın üstünlüğünü nasıl kullanıyorum, oynat bakalım. Q yiyecek. Aa helal lan. Oo helal lan. Bak oyun başında bu üstünlüğünüzü koymazsanız İllaoi sizi mahveder. Büyük ihtimalle level 6'da da beni kesmeyi dener. Belki keser de. Şu an ondan önce alt olacağım ve mahvedeceğim. Ignite'ım gelse kesin ölü.
Oğlum o kadar misklik attım ha. Pantheon geliyor. Pant. Bir tane cooldown ayakkabısı alacağım. Biraz bekleyelim burada. Aslında armor alsam daha da iyi olabilirdi. AD, AD. 3 tane AD'leri var. Pantheon'un W otomatik saldırısı çok vuruyor. Aa, tapa çıktı lan adam. Aha, olaya gel. Dümdüz açtım burayı. Bu arada volibear videosu hoşunuza gidiyorsa, devamı gelsin istiyorsanız 7000 like atın. Hemen devamını çekeyim. Öncekileri atmışsınız, çok teşekkür ederim. Hani bunu şu yüzden söylüyorum. Videolar gerçekten hoşunuza gidiyorsa devamını çekeyim diye. Aynı zamanda kanalı öneriyor YouTube. Geldi pantolon. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Siz çıldırmışsınız. Hemen can mana yenileyeceğim. Da Illo'yu kesmedik mi? 6 olabilir mi acaba burada? 2'deki geldi. Hadi ben de geliyorum, tapa yazdı Sylas. Aldım kuleyi. Burada ama 3 kişi dalarsa ölme ihtimalim çok yüksek. Pantheon ulti mi atacak? Bu niye üzerime koşuyor böyle? Top sizindir <laughs> efendim dedim, base atıyorum. Aa, kime vurdum lan öyle? Ne yapıyor ya? Ruhu sal lütfen, yarayacağım dedim. Base atalım, zorlamayalım. Ya da base atıyormuş böyle izlenimi verip sonrasında Caitlyn'i teklemedim mi? Tamam, tek atacak kuleye. Gold'u bölme yazayım. Omurga kıranı aldık. Bir tane kontrol totemi. Allah yarayım sal dedim ama izin vermiyor bana. Bu altın da ikiye bölündü. Peki.
Biraz dalga geçeyim dedim ama. Bunlar ne yapıyor oğlum? <laughs> Güzel hareket. Lan ölüyoruz. Ölümsüz Volibear diyebilir miyiz ya buna? Şu an FF gelebilir ama ben yine de base'imi atayım, garanti oynayalım. Direkt Navori alacağım. 3400 para bir daha biriktiremem. Sonrasında da bir Phantom Dancer alırız. Vadiye gidelim. Geldim vadiye başladım. Sürekli bir animasyon iptali yapıyorum keserken. 300 altınımı aldım. Geçerken rakip ormanında keseceğim. Oyunu dümdüz ettik ya. Hiçbir şey yapamıyorlar. Şu an sadece zaman oynuyoruz. Şuradan biraz mana alıp öyle ilerleyeceğim. Ne yapıyor oğlum onlar orada? Evet abi. Master Elo'da oyuna gel. Aymar da halen oynuyor ha. Ay ruhum gitti. Abi bir bana saldırıyorsunuz ama ya. Diğerlerine de saldırın. Giremiyorum buraya. Tek yedi. Oğlum halen oynamayı deniyorlar. Vadiyi açtım. Bak yine attı tareti.
Öldün. Evelynn'in son seri maçı. Ve arkadaşlar maçın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hadi gelin hep beraber hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Volibear böyle bir şey. 99 LP'ydik. Artı 33 LP geldi sanırsam. Elmas 2 oldu. Volibear ile S artı kazandık. Oğlum süper oynadık ya. 14-0-2 oynayıp 11.960 altın kasmışız. Şöyle bir hasar tablosuna geldiğimizde 18.800'de kocaman bir gökdelene dikmişiz. 7000 like'da Volibear sorunsalının bir devamı daha gelecek. Bence siz çok seviyorsunuz. Ben de oynamayı çok seviyorum. AD versiyonu çok OP. Bir daha AP oynar mıyım? Gerçekten bilmiyorum. Çünkü <laughs> bu damage'i, bu tanklığı görüyorsunuz. Karşımızdaki Illaoi'yi bir daha göstereyim. Elmas 1, 786K Illaoi'si var. Buna 800K diyebiliriz. Bu Pantheon'un 543K Pantheon'u var. Bakın o da Elmas 1. Kanala katıl ve süper teşekkürler yapanlara çok teşekkür ederim. Umarım sizleri tatmin edebiliyorumdur arkadaşlar videolarla. Yemek yiyenlere afiyet olsun, uyuyanlara iyi geceler. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada ikinci kanala bekliyorum. Hepinize selam dostlar, ben tao. Oo, olmadı lan yine. Hep unutuyorum bak. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün ormanda tek atan, invade atan Rengar oynayacağız. Şimdi rakip ormana invade nasıl atılır? Hemen gösteriyorum. Dakika 1.05 geldin, totemini attın değil mi? Sonrasında ormanına dönmeye başla. Girdim rün ve eşya dizilimiz sağ tarafta ekrana gelmiştir. Karşımızdaki Master Yi 118K falan olması lazım. Ayağı çabukla girdim. Kararmalı can biçenle bir build yapacağız. Ve inanılmaz kuvvetli bu build. Çok hoşunuza gidecek. Rengar oynarken dikkat etmeniz gereken en önemli şey bana göre otomatik saldırı Q muhabbeti. Bak geldin ya, otomatik saldırı Q. Bunu her zaman yapıyorsun. Yine aynı şekilde göstereyim. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı geliştirilmiş Q. Pasifimiz de buydu. Biri mi geldi lan? Bak, pingleri susturalım, çok boş ping atıyor. Geldin yine. Otomatik saldırı Q. Bak W'un geldi. Hemen basma W buraya geldiysen. Önce bir sana vursunlar, sonrasında bas. Yine aynı şekilde biraz durmasını bekledim. Şimdi W bastım. Daha fazla can geldi. Buraya bir tane kükreyeceğim. Hepsi ölecek zaten. Bir basitçe Rengar'ı öğreniyorsun. Pasifin de bakın altında gözüküyor şurada. Geldim yine W. Çoklu kamplarda kullanıyorum. Bu önemli bir detay. Şimdi Master Yi kesinlikle bayılacak. İzleyin. 3 level olduk. Çaktırmadan ilerliyorsun bak. Sessiz olacaksın burada. Botunu bastın, canını full'e yakın tutuyorsun. Nerede olduğunu bilmiyorum ama burada olabilir. Evet burada. Gördünüz mü? Çok basit değil mi? Rengar'la invade bu şekilde atılıyor. Çarpımı attım. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı Q. Lan oğlum ayıptır lan dedi ve sonrasında bize bir peynir ismi söyledi. Oo, Mundo'nun canı da azmış lan. Şimdi Scuttle'ı aldım. Buradan direkt mid lane'e gidiyorum. Geliyorum, pingini attım. E'mizi attık. Kapı çaldı, dikkatim dağıldı ya. İnanır mısınız inanmaz mısınız bilmiyorum da cidden o sesi duymuşsunuzdur, köpeğim de avlıyor. Çarp atmayı denedim, olmadı. Otomatik saldırı atıyorum yine. Bot lane gelirse halledeceğiz. Zed çalmaz umarım.
Aa, kimse ölmüyor ama. Gayet güzel. Yine geldim, full orman döneceğim. Sonrasında base atıp eşya alacağız. Eşyaları da göstereceğim. Tekli kamplarda kesinlikle geliştirilmiş Q'yu kullanmaya bakın. W'nun pek bir etkisi olmuyor. Hani can istiyorsan kullan W'yu. Şu an size en iyi Rengar'ın kullandığı ürünü gösteriyorum. Sadece usta avcı yerine mükemmel avcı aldım. Xayah Rap Lane işgalinden. İlk eşya kararımı alacağız. O yüzden bunu aldın. Buradan bunu aldın. Hatta böyle yapmayalım. Ayakkabı alalım. iki tane bundan. Tarayıcı, totem, ilerle. Red buff'ımız çıkıyor, onu alacağım. Nasıl bir oyun ya? Adamlar niye mid'e geçti? Bak şimdi tekrardan mavi güçlendirme çıkıyor değil mi? Bunu görüyorsun. Gri gri parlıyor. Birazdan o sarıya dönecek. Köşeden köşeden gel. Tam olarak buraya yerleş. Hatta önce tapa da gank atabilirim ama tank olduğu için kesmeyi pek istemiyorum. Şuraya bir totem bıraktım. Bak şu an sarıya döndü. Birazcık daha bekleyeceğim. Bu ne lan? Burayı nereden biliyor? Öldün kanka. Zed keserse helal olsun. Master Yi halen ölü, geldim. Mavi güçlendirmeyi çalıyorum. Adamı her türlü geri düşürdük fark ettiyseniz. Bunun tek sebebi de mantıklı invade atmamız. Top lane'imiz öldü. Şimdi bundan ultisi var mı bilmiyorum. O yüzden hiç oynamayacağım. Burada bir Yuumi var. Güzelce öldü. Ah be, bunun da ultisi yoktur diye düşündüm ama. Şöyle bir şey yapsam. Helal lan Zed. Ölmese çok daha güzel olacaktı. Master Yi bota gitmiş. Onu bir daha keselim mi şurada? Tam red buff'ına gelecek. Buradan geçmedi. O zaman buradan gelecek.
Bir rakip katledildi.
Oğlum eleman burayı ne ara aldı? Botta halen.
Durdurulamıyor.
Sen öldün.
Takımından biri katledildi.
Ömür boyu Master Yi'yi kovalayacağız. Ben Master Yi'nin yerinde olsam biraz çıldırıyordum. Ejder'e başlayalım. Yardım pingini de attım. Tekrar tekrar yardım pingi atıyorum. Ya bunu kendimize kesmiyoruz arkadaşlar. Takıma kesiyoruz ama takım da yardıma gelmiyor. Böyle olunca da insanın bir siniri bozuluyor değil mi? Oha, burada totem var ve attığı toteme bakın. Göstermiyor.
<laughs> Oo, Vayne kardeşim. Kararmayı bitirmek istemiyorum. Can biçen aldım. İki tane daha böyle uzun kılıç aldık. Hatta ayakkabı alabiliriz. İlerleyelim. Dominik alacağız. Ebedi kılıç alacağız. Bu build'imiz böyle devam edecek. Tarayıcımı bastım. Gördüm mü, hemen totem bulduk. Buradan da böyle vadi alacağız. 300 altın gelecek. Top lane'i açarız. Oradan da ekstra altın gelir. Güzel. Çok hızlı aldım. Geliyorum top'a. Bak şuraya doğru geldiğinde mouse'unu buraya tut. Vadiyi aç. Kule altını tek alacağım gibi. Güzel. Böyle olması çok hoşuma gidiyor. 650 altın. Bu Mundo'yu bence kesemeyiz. Hiç uğraşmadım bile, çıkıyorum buradan. Tehlikeli bir yerdeyim. Oo, mid lane'den de bir altın alalım hemen. Gördün mü çökeceksin. Q yeteneği fazladan vuruyor. Nasus gibisin şu an. Bu ne lan böyle? Abi ne yapıyor bu? Şu anda kararma da bitiyor. Hemen gidip onu alacağım. Umarım video hoşunuza gidiyordur. Umarım öğretici oluyordur sizler için. Güzel bir combo şöleni. Bir suikastçının en büyük düşmanı Exhaust. Ha, o da öldü. Vayne de Yuumi'yi dövüyor. Bak ufak bir taktik vereyim mi size? Buradan böyle attın görünüyor, atla buradan. Kısa yol sana. Master Yi buraya kadar aldı. Ağır jungle diff yazdı. Teşekkür ederim. Orman dönmeye devam ettik. Şöyle bir tapa gidelim hadi. 220 altın. Keşke flash atmasaydı. Kuleden de 300 altın alacağız. Ya Malphite bunu tek başına birazcık zor alır. Burada adama ben yardımcı oluyorum. Hani bana şey demeyin. O sen 600 altın alırken kimseyi yanında istemiyorsun. Ama şimdi adam tank yani zaten kesemeyecek. Yardımcı oluyorum. Tamamdır, ejder çıkmış, şuna oynayalım. Gayet güzel. 11 level olduk. Ultim bastım rastgele. Talon oynayacağım. Bak burada kombom ne biliyor musun? İlk Q'ya basıyorum. Tam atlarken E, W, sonra bir tane daha Q'ya basıyorum. Bu kadar basit. Master Yi bir şeyler yapıyor. Master Yi kötü oynamıyor bu arada fark ettiyseniz. W'ları çok güzel atıyor. Çarpladım, asist geldi. Oo merhaba. Burada da yine güzel bir combo. E'leri bol bol kullandık kaçamasın diye. Şimdi ne yapacağız? Master Yi'nin gelmesini bekleyeceğim. Buradan gelecektir. Daha böyle Yuumi'ye de oynayabiliriz. Ulti bassam.
Şurada bekleyeceğim ya. Xayah geliyor. Bak korkusundan oradan çıkamıyor. Master kaçıyor mu oynuyor mu? Ben biraz daha bekleyeceğim. Geliyor gibi. Halen gelmiyor.
Takımından biri katledildi. Destan yazdı. 2'de 2.
Sen de gel bakalım Talon.
Seriye bağladı.
Bu kadar basit.
2'de 3.
Kuleden de bir 600 altın alalım. Oyun biraz kısa sürdü gibi ama ya. Bunun arkasına hemen bir Kayn maçı atabilirim. Onu da izlersiniz. Oyun zevkimin de oyunumun da içine etti. Lane'imi çaldı. Xayah'ı bir raporlayalım ya. Ebedi kılıcı erkenden aldım. Buradan bir tane zırh delme. İlerliyorum. Şimdi oyunu kazanmamızdaki temel olay şu. Master Yi'yi öldürdüğüm için gank atamıyor. Gank atamadığı için takım arkadaşları yardım alamıyor. Yardım alamadığı için de oyunu kaybediyorlar. Çok basit bir mantık. Aşırı sub jungle diff var oyunda. Aşırı yazdı. Talon geliyorum sana. Bastım ultiyi.
Durdurulamıyor.
Bak yine aynı combo. Q'ya bastın zıplarken EW bir tane daha Q. E'ni attın görüyorsun. Etkisi geçti sonra zıpladın. Güzel. O Mundo ne yapıyor? Geldim Mundo'cum. Kaçışı yok. Lulu yardım.
Tam yazdı.
Yine bir Talon gördüm.
Bir inhibitörü havaya uçurdu.
Atlayacağım şöyle.
Tam yazdı.
Sorunlarım var yazıyor oğlum. Çocuğu çok üzdüm ya. Şimdi bu oyunda en büyük yapılabilecek hata Mundo'yu hafife almaktır. Böyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Bu karakterin gücünü biliyorum. Şu anda da içine Yuumi girmiş.
Rakip katledildi.
Vayne'imiz deliyor.
Seriye
Güzel.
ezip geçiyor.
O da öldü.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Ufaktan da oyunun sonuna geldik arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
50 altını da aldım. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Rengar ile S artı kazandık. 16-04, 15.320 altında oyundaki en yüksek altını kasmışız. Rakip takımı mahvettik. Hazırsanız ikinci oyuna geçelim. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanlar teşekkür ederim. İkinci oyundayız.